Şöyle şuraları okuyalım arkadaşlar. Yeter, taze taze alıyorum. Ölü bir evde. Of.
Şuna bakın arkadaşlar. Maşallah, ne kadar yeri serbest olursa o kadar bu arkadaşlar şöyle yayılıyor bu marul. Çok güzel oluyor ama işte yeri serbest olacak. Ay. Böyle arkadaşlar, bostanımın son hali. Biberlerim artık yapraklarını dökmeye başladı. Sarardılar artık. Buraya da ıspanak ektim ama ben çok öyle bir iki tane bitmiş. Yani fazla bitmedi bu. Sabah da topladıydım biberlerimi ben de. Kalanlar var. Şöyle şuralara da yeni marul fideledim. Bunlar da kış marulu arkadaşlar. Şuraya. Burası da yaz marulu. Değil mi? Tabi bunu bir iki haftaya kadar bunları giyerim arkadaşlar. Çünkü karda bırakamam bunları. Bunlar soğuğa dayanmıyor arkadaşlar. Yağlı marul gibi. Burada soğuğa dayan. Bu kıvırcık marul arkadaşlar. Bu kışa dayanıyor. Bu karda hiçbir şey olmuyor. Aynı kış marulu gibi. Şurada mancar tohumu ektim. Şöyle salatalıklarımdan tepelerinden bir iki tane öyle dökülüyor gene. <laughs> Böyle arkadaşlar. Marul yaprakları arkadaşlar. Marul marketlerimden alıyorum, topluyorum. Arkadaşlar tavşanımızı da oh, ertesi sabah bir baktım. Bir hafta baktık arkadaşlar. Yerinde öyle yani o da öldü. Ben bilmiyorum. Ben yavrularıma, tavşanıma bakamadım, anlayamadım arkadaşlar. Tavşanımız da gitti. Aynı o şey. Onu da bacağından köm-, e, kömürmüş yani. Yani ısırmış. Şey gibi arkadaşlar, kömürmüş yani bacağını hayvancılığın. Ağzını falan ısırmış. Of, işte böyle arkadaşlar, bilmiyorum ben. Yavrularım falan hep telef gitti yani. Tavşanımız da gitti. Ben bu tavşanımı topladım bunları marketle önünden. İnanır mısınız, topa bacaklarından gittim topladım.
Gel gel gel. Gel gel. Öyle bir de kilo aldı ki arkadaşlar. Bir haftanın içine değiştiydi hayvancığım. Bir haftanın içine çok baktık arkadaşlar. İnanır mısınız yani? Devamlı böyle havuç gibi şeyler, marul yaprakları, patates şöyle patates kabuklarını falan arkadaşlar yıkayıp da veriyordum ya. Bu yaprakları da yıkayıp da veriyordum. Marul yapraklarını falan. İşte nasip değilmiş artık. O da işte buradaydı arkadaşlar. Buradan böyle burayı eşenlemiş bunu da. Böyle buraları. Buranın altından işte arkadaşlar. Orayı kafasını kıstırma yapmış. Gazmış orayı. Çekeleklemiş o del şeye doğru, deliğe doğru ama hayvancımı ayaklarından falan çok kömürmüş arkadaşlar. Her tarafını ısırmış. Her yerini, kulaklarını falan. Böyle işte arkadaşlar. Ben de merdivenleri falan sildim. Kovaya odun doldurdum. Ama tabii onu çıkartamıyorum. Onu Abdullah gelince çıkartacak. Şöyle bir damlana su götürüyorum arkadaşlar. Tavuklara döktüm. Ne yapayım arkadaşlar? Böyle işte bu senin hayatı bu şekilde. Ah. Bundan yumurtlamayın arkadaşlar. Bir tane iki tane. Bir beyazım daha vardı. Bir tanesini e, siyah tavuk kesti eşim. O çok yaşlıydı arkadaşlar. Ha, siz siz olun. Pazardan tavuk almayın. Gerçekten İstanbul'da bilmiyorum arkadaşlar. Artık güven kalmamış. Yani alırsınız üç beş kuruşa bakmayın, köyden alın. Yani köy tavuğu alın arkadaşlar. O yüzden buna da bu sen biraz sıkıntı çekecek otururken ama şu villadan acelesi yok. Onu Abdullah da çıkarttı yukarıya. Yapacak bir şey yok. Ne oğlum çıkartayım. Çıkamıyorum. Böyle işte arkadaşlar dediğim gibi. Anamın tavuğu, yani anamın verdiği tavuk o yumurtaya geldi. O bir haftadan beri yumurtlaya. O kulüktü işte arkadaşlar. O hayvan cumhuriyeti duydum ben kulüp olarak. O maşallah yumurtaya geldi. Günlük o her gün bir yumurta veriyor arkadaşlar. Şu beyazlarım da yumurtluyor ama geri kalan hiçbiri yumurtlamıyor. Onları işte ben hep pazardan aldım. Of, böyle işte arkadaşlar ya. Yedi yemleri korumayalara, çıkartmayalar. Herhalde böyle giderse kışın kaybedeceğim arkadaşlar.
Ya, inip çıkması da benim için çok sıkıntı oluyor. Sizler de biliyorsunuz arkadaşlar. Rahatsızım dizlerimden. O yüzden inip çıkmakta sıkıntı çekiyorum. Ah, bilmiyorum arkadaşlar, nasip kısmet. Abdullah da kaybetmek istemiyor tavuklarını. Bak içinde bilmiyorum. Bu sefer zaten arkadaşlar yavrularını kaybetti. Yavrum bir de e, tavşana gidince çok üzüldü arkadaşlar. Çok. İnanır mısınız? iki üç gün doğru düz hiçbir şey yiyip içmeye. Çok güzel bakmıştık tavşana, yavruma. Of. Öyle bir kilo aldıydı ki arkadaşlar. Pombuş gibi olduydu. Artık bizi de tanıyordu. Ah. Ay. Merdivenleri ne kadar da silsek arkadaşlar. Eski bina olduğundan lekeli gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Çamuru gitsin, kumu gitsin yeter. Ne yapayım ben? Elimden bu kadar geliyor. Ay ben zaten çıkmakta sıkıntı çekiyorum arkadaşlar ben. Şunlar da balkonun mermerleri. Onlar biraz altındaki tutkal şey yapınca sallanıyordu, oynuyordu. O yüzden işte eşim de soğuktu bunları çıkarttı buraya. Karanlık oldu arkadaşlar. Şu anahtarımı sizi Gülsen yine karanlık karanlık yerlere bıraktı. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Gülsen evi dağınık, Gülsen evi. O bez orada arkadaşlar. Kurum düşüyor bacadan. O yüzden seriyorum oraya. Beyaz gelen. Yani sofra bezi falan değil. Rıfkı. Şu anahtarımı alayım da. Binada kimse yok. Orta kattaki de çalışıyor kadıncağız. Maviş. Neresin kızım? Paşa. Maviş'ten paşa'ya kaldık arkadaşlar. <laughs> E kızım. Neresin kızım? Maviş. Neresin kızım? Totoş kızım benim. Nereye kaldın ga? Ha kızım? Kafeslerini kapakları açtıydım arkadaşlar. Açık gezinsinler diye. Onlar da güneşi görünce yavrularım çık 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 ötüyor.
Ay, attım. Ağrım var yine arkadaşlar bugün. Dün oralarda gezdiğimin acısını çıkartıyorum yani. Şöyle arkadaşlar soğandan da artık şunları keseyim de. Kestikçe böyle yetişiyor arkadaşlar maşallah. Şuraya da marul tohumu ektim gene. O kıvırcık maruldan ektim. O kışın bir şey olmuyor arkadaşlar. Ne yapayım? Şimdi o yine yerlere çıkar. Oralara, boş yerlere dikerim arkadaşlar. Ne yapayım ya? Soğanımı da keseyim de dün. Böyle yaprak yaprak almıyorum arkadaşlar. Ben böyle bu şekilde kesiyorum. Kestikçe bu zaten yetişiyor. Burada güneş gördükçe uzaya uzaya ve her gün su dokuyorum diplerine ama. Hadi alayım maydanozlarımı da. Şunlardan işte arkadaşlar, şu kuş marulları dediğim gibi. Bu tekneye ektiydim ben sonradan. Oradan aldıkça fideledim boydukça yani. Ufak ama ne yapayım arkadaşlar, yerinde büyüsün. Bu da fesleğen şey e, tohumu dokulmuş buraya. İyi yavrum bitmiş burada. <laughs> Marul tohumu patlamış arkadaşlar. Bitmeye başlamış bir iki tane. İnşallah bunca uzumu bitiririm. Bir şeycik olmaz. Uf. Şöyle yeşil domatesler topladım arkadaşlar. Buraya koydum, buraya kızarsın diye. O sonrakilerin hepsini kopardım attım. Ne yapayım? Havamız da güzel. Hemen hemen iki haftadan beri yağmur yağmıyor arkadaşlar İstanbul'da. Tabii sabah akşam soğuk oluyor da. Ama yağmur yüzü görmedik iki haftadan beri.
Arkadaşlar böyle soğanlarımı çıkarttım. Güzel ıslayayım ben bunları, yıkayayım. Maydanozdan filan. Şöyle buzdolabından, yani dondurucudan arkadaşlar üzüm yaprağı çıkardım. Sıcak suyuna aynı salamur yapar gibi, sadece tuz atmayın için arkadaşlar. Sıcak suyla böyle topladıkça şey yapıyorum böyle. Üst üste kat katladım. Sıcak suyla koyuyorum arkadaşlar. Aynı salamur yapar gibi ama tuz atmayın dediğim gibi. Soğudunca kat kat yapıp dolaba, dondurucuya atıyorum. Tabii ki arkadaşlar ben hoşuma gitmedi. Neden hoşuma gitmedi? Biraz dolap don kokusu çalıyor yani, çok şey yapıyor yani, çalma yapıyor, alma yani kokuyor yani, biz de öyle derler, <laughs> çalıyor derler arkadaşlar. Ee, benim hoşuma gitmedi. Uşaklarım da beğenmedi. Yani bundan sonra ben dolaba yaprak koymam arkadaşlar. Salam, e, salamur olarak yaparım. Çünkü azıcık bir dolap kokusu çalıyor arkadaşlar. Don kokusu. O yüzden ben bir tane koymayacağım. E, tabii ki ben şimdi bunları koydum ama iyi kötü yemeye çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bunu saracağım ama inşallah nasip olursa onu ayrı çekeceğim. Dolaptan çıkarttım işte, yıkadım. Maydanozları o yüzden aldım. Biraz morluğu için atacağım salatanın içine. Şöyle arkadaşlar. Bir yiyimlik bir yiyimlik alıyorum arkadaşlar. Çünkü e, kış molu olmadığından böyle ölüyor arkadaşlar ya. İstanbul'un havasından mıdır bilmiyorum, anlayamadım ben. Şöyle iki patlıcanım vardı, onları aldım. Dediğim gibi sabah biberlerimi topladım dedim. Şöyle biberlerimi topladım arkadaşlar. Onları da şöyle koyuvereyim de patlıcanlarını. Biberlerimi ayrı koyayım. Arkadaşlar e, ben şimdi burada kapatıyorum değerli takipçilerim. İnşallah beğenip izlersiniz. Biraz karışık oldu bu video. Hem de karışın karışığı oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bu video biraz karışık oldu. Yani e, inşallah beğenip izlersiniz değerli takipçilerim. Gülsen dün akşamkinin gezmenin acısını çıkartıyor. Bugün çok rahatsızım arkadaşlar. İnanır mısınız? Ayak duracak halim yok. Dermanım yok. Esmam da dedi sarmaya sarma anne, akşam sararız beraber dedi. Ama o da on bir gibi geliyor arkadaşlar. Eve gelmesi bazen on iki buluyor. Akşam gece on iki. E, on ikiden sonra yavrum dinlenecek mi? Dolmam saracak. Bilmiyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş sarabilsem sarmaya çalışacağım. Nasip olursa tabii ki her şey nasip kısmet arkadaşlar.
Ee, biz tabii ki ara ara videolar atıyoruz. Abdullah biraz paşam ee, video işine gelirse atıyor, işine gelmezse atmaya. Okulum var, dersim var, şöyle böyle. Bir de biraz üzgün. E, yavrularını, tavuklarını, civcivlerini kaybetti. E, dün de işte eşim tavuğunun bir tanesini oğlum dedi yumurtlamaya. Yani şey yapalım dedim ha, e, yiyelim dedi, ne yapalım yani bedava gideceğine dedi yumurtlamaya koymuyor arkadaşlar. Bir de yaşlıydı. Ona biraz üzüldü, babasına kızdı, darıldı, yüz astı, bir şeyler bir şeyler, bir de tavşanını kaybetti. Yani öyle işte arkadaşlar, bilmiyorum benim işim düzene bir türlü inşallah sokarız arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar inşallah beğenip izlersiniz değerli takipçilerim. Heyecanımı atamadım. Gene heyecanlı heyecanlı videolar atıyor. Konuşmalarımdan da anlaşılıyor arkadaşlar. Haklarınızı helal ediniz. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günleriniz olsun. Tekrar inşallah görüşürüz arkadaşlar. Nasip kısmet olursa. Göktürk'ten İstanbul Göktürk'ten selamlarımı saygılarımı sunuyorum herkese.